Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG, Roblox bu tarz bütün oyunlara, yani Play Store'dan yüklediğiniz bütün oyunların kasmasını önleyecek bir uygulama size göstereceğim. Gene başta PUBG yazarım. PUBG Mobile geldi daha ben o yüzden yüklemiştim uygulamayı araştırıp. Şimdi arkadaşlar, nerede oyun uygulamamız? Veya Play Store'dan göstereyim size. Arkadaşlar, şimdi size gösteriyorum. Buraya oyun hızlandırıcı yazıyoruz. Burada Game Booster 4 çıkıyor. Buna bir basıyoruz. Yüklüyorsunuz siz. Ben burada resimler falan boşverelim. Yükledik, tamam. Burada size başta bir şeyler gösterecek. Bunu açıyorsunuz. Otomatik hızlandırmayı açıyorsunuz. Önemli olan şeylerden biri bu. Ben arada bir böyle gelirse hızlandıra basarsınız. Hızlandırınca telefonunuzu hızlandırıyor arkadaşlar. Şimdi aradaki farkı göstermek için size. Allah'ım, bir reklam çıktı arkadaşlar, özür dilerim. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Evet, oyununuzu hızlandırdı. Şimdi size bir kanıt olarak Roblox bende çok kasıyordu. Bu uygulama sayesinde hiç kasmıyor. Size girip göstereyim arkadaşlar. Ben oyuna girince size haber veririm. Bakın böyle başta Roblox hızlandırılıyor yazıyor ayrıca. Böyle ona emin olmanız için burada şu an oynattığım şey var, görüyorsunuzdur. Bu oyunun çalıştığına dair bir kanıt. Şimdi bu üzerine bazı oyun hızlandırıcı aktif diyor. Şimdi ben odaya gireyim. Tamam, siz sonra size açarım şeyi. Şimdi kapatıyorum videoyu. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Şimdi size Roblox oynayanlar vardır belki aranızda ama PUBG oynayan daha çoktur. PUBG başlayayım. Ben sesini kısayım arkadaşlar. Da Amerikanlık geliyor. Ona göre de direkt. Amerika'yı hiç kimse sevmiyor biliyorsunuz. Ulan kıt beyinli. Ben atacağım. Evet arkadaşlar. Bunu da oynayanlar için de ayrıca şunu söyleyeyim. Fly, şimdi burada fly'a basıyorsunuz tek. Uçak böyle gidiyor. Yavaş yavaş çakılıyor işte. Burada aim açmanız lazım. Aim açtınız. Bunu da açın. Tamam. Evet, Amerikan uçaklarını görmekteyiz. Siyahiler. Siyahilerle dalga geçmek arkadaşlar. Siyah uçaklar. Evet, ben biraz böyle uçaklarda takılayım.
Evet, indirdik arkadaş uçağı. Bu ne? Bu Amerika'nın şeyleri gelmiş. Ben buna bir füze atmaz mıyız arkadaşlar? Allah, patlattılar bizi ya. Evet arkadaşlar, uygulamayı gördüğünüz gibi. Bak kasmayı nasıl önledi. Zıplayalım. Zıpladığımızda göreceksiniz her şeyi. Bakın arkadaşlar. Zıplayacağım bakın. Zıplıyorum. Çekil üstümden be. Durun arkadaşlar. Zıplıyorum bakın nasıl kasmıyor. Görüyorsunuz değil mi? Sırf bu uygulama yüzünden sayesinde. Şu an ekranda gördüğünüz uygulama sayesinde. Evet arkadaşlar. Şu an size görünüyor mu bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz videoyu, işe yaradıysa bu uygulama, kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ikinci videomuz. İnşallah daha ileri safhalara ulaşırız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.